Hearthstoncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Battleground serimizi devam ediyoruz. Battleground oynuyoruz. En son 1687 rankta kaldık. Bakalım bu oyunda, bu maceramızda bizi neler bekliyor. Hep beraber görelim. Evet, bunu alalım. Battlecry'ları tıvaşlıyor. Evet, bir ilk minyonumuzu alalım.
Hey, my favorite commander is back.
Evet, bunu alalım ama oynamayalım. Battlecry özelliğini bir Murloc bulursam kullanmak istiyorum. Büyük ihtimal bulabilirim.
Have a good battle, friend.
Burada yiyeceğim hasar çok önemli değil. 2. Evet, 2 hasar alırız. Güzel, 2 hasar aldık. Evet, minyon şey atlatalım, seviye atlatalım. Bir durduralım, bunu alacağım. Evet, kombatı bekleyelim. Evet, kombat başlıyor. Bu seviye atlamamış mı? Vallahi atlamamış. Evet, tamam, sıkıntı yok.
Any defeat that doesn't destroy you makes you strong.
Şimdi şuradan bir Murloc alalım. Şuna basalım. Evet. Güzel. Çok iyi oldu. Şimdi bunu satıp bunları alalım mı? Evet, bu Murloc'u büyütebiliriz. Ya bir şey satmayalım arkadaşlar ya. Diğer tur bu ikisini alırız. Murloc'lardan ilerleyeceğiz. Aslında mantıklı iş yaptık. Çünkü Murloc'lardan ilerlemek bu adamda, bu hero'da çok mantıklı. Ya Murloc'lar gerçekten çok güzel örgüye sahip. Ben çok seviyorum. Eskiden çok daha güçlüydü. Biliyorsunuz Battleground oynayanlar Potion denilen özelliği tüm Murloc'lara veriyordunuz.
Don't tell the others.
Yani adamın atağı falan hiç önemli değil. Adamı çat çut kesiyordunuz. Evet, berabere kaldık.
Fresh recruits for
Evet, şimdi quest zamanı. Quest. Evet, bu güzel. 15. Şimdi şunu alacağız. Bir de şunu alacağız. Şunu koyacağız. Şunu oynayacağız. Şu minyonu güçlendireceğiz. Sonra şunu şuna özelliğini vereceğiz. Güzel oldu. Diğer tur arkadaşlar seviye atlatıp bir tane daha minyon alırız. Ha, Freehand'li minyonu 15 kere atak yapsın diyor. Tamam, yapsın. Problem yok. Evet, kombatı bekleyelim dostlar. Evet, kombat başlıyor. Bakalım bu kombatta ne yapacağız? Tabii ki bu adamı %38 ihtimalle yeniyoruz. %28.9'luk ihtimalle de berabere kalıyoruz. Güzel. Bakayım. Evet, ben kazandım. Ben kazandım. Bu da 5'e 15. 5 kere atak yapmış minyonlarım. Görevi iyi tamamladık. Şimdi Murloc arayışı içindeyiz.
You're good at this.
Murloc yok, Murloc yok. Evet, bu Battlecry'ı bunu hemen Güzel. Kendine verdi. Gerçekten kendine verdi. Tamam. Şunu alalım arkadaşlar ya. Bu gayet güzel. Evet, başlıyor. Kombatı bekleyelim. Diğer tur arkadaşlar büyük ihtimal seviye atlatırım. Ya burada bir an önce üst seviyelere çıkıp daha güzel minyonlar almak istiyorum. O yüzden seviye atlatıyorum. Biraz hasar alabiliriz ama sonradan toparlar mıyız diye düşünüyorum. Evet, %100 benim win alacağımı söylüyor. 8, bu 3 atak yaptık ve win aldık. Bu minyon biraz zararlı. 1 vuruyor. 5. sıradayız. Durumumuz gayet güzel. Evet, bunu bir satalım. Bunu bir alalım. Bir daha yenileyelim. Minyon şey var mı? Neydi arkadaşlar? Murloc var mı? Murloc arıyorum. Evet, Murloc'um var bir tanesi daha. Güzel. Şuradan artı 2 artı 2 verelim. O bir Murloc daha çok güzel. Bu dursun. Bunu bufflayacağım. Bunu müthiş derecede bufflayacağım. O bir dursun. Artı 2 health'ı nereye verelim? Yoksa evet. Artı 2 health bir daha verelim hepsine. Evet, Murloc'larımız müthiş oldu. O evet, çok güzel. Efsane bir Murloc geldi. Evet. Murloc'lar genellikle elinizde durur ve güçlendirilir arkadaşlar. O yüzden ben de aynı şeyleri yaptım. Bakın başından beri. Çok az minyonla oynuyorum ama onları güçlendirmeye çalışıyorum. Şimdi bu da Murloc alıp sattıkça artı 3 artı 3 damage kazanıyor elinizde. Mesela bunu alacağım, satacağım. Bir Murloc daha gelecek, onu oynayacağım falan filan. Ama diğer tur 6'ya 3. Bekle, dururuz. 6'ya 3'te dururuz. Evet, kombatı bekleyelim. Bu arada quest'im bitsin istiyorum. Umarım bu tur bitirebilirim. İyi de atak yapmam lazım. Yapar mıyım bilmiyorum. Bakalım. 1. Evet. Quest'imi bitiremedim. 2 atak kaldı. 3 atak kaldı. Pardon. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Seviyemiz gayet güzel. Ve 4. sıraya yükseldik. Hemen atlıyorum. Bakın bir daha sat. Oo, çok iyi. Bunların ikisi de mi? İkisi ise müthiş. Evet, yine can kazanmalarını istiyorum.
Oo, çok iyi. Oo, arkadaşlar süper ya. Şimdi tek tek oluyorsa ne yapacağım biliyor musunuz? Tek tek oluyorsa oynayacağım. Mesela ne demek istiyorum? Şunu alacağım. Bir de Murloc again. Mesela bu artı 3, bu artı 3, o zaman kâra geçerim. Bunu direkt golden yapıp işi bitirmeyeceğim. Bakalım ya abi. Evet, bir combat bekleyelim. Güzel bir durumla karşılaştık.
Keep up the momentum.
Evet, combat başlıyor. Evet, kaybedeceğimi söylüyor. Evet, görev tamam.
Welcome back. How's it going out there?
Evet, şunu alalım. Satarız büyük ihtimal bunu da. Şimdi arkadaşlar deneyelim bakalım.
I like where you're going with this.
Her yerden bu geliyor. Her yerden bu geliyor. Şunu alalım. Bir dakika. Bunların ikisi de kazanıyor. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Oy oy, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi müthiş ya. Su süper olur. Çok iyi. <laughs> Evet, şunu bir şey yapalım buradan. Ha, kafasına göre mi verdi? Tamam. Ya bu murlok çok iyi ya. Şimdi şunu bir oynayalım. Bunu satacağız geri.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Vallahi <laughs> bunlar bayağı coşuyor. Bunun bir tanesini koysam mı? Ama ikisi de artı 3 artı 3 kazanıyor ya. Arkadaşlar risk alıyorum. Gerçekten şu an risk alıyorum.
Let's get some better minions in here.
Ve durduruyorum. Şimdi niye risk aldım? Diğer bant yenilenecek.
Have a good battle, friend.
Evet, bakalım, biraz risk aldık ama. Evet, yeniliyor muyuz? Yeniliyoruz. Ama küçük bir miktarda beraberlik var. Nasıl olur bilmiyorum. Evet, biraz ya şu minyonlar çok iyi oldu. Şimdi biraz daha murlok bulursam. Bu beni kötü seviye olarak aşağı düşürdü. Hani şey demeyeceğiz şimdi. Yalan demeye gerek yok. Bu arada bunun şeyi güzelmiş. Şimdi bir murlok daha geldi.
It's good to get some minions in play.
Evet, şöyle oynadık. Çok iyi. Evet. Şimdi şuradan bir murlok daha alalım. Oho. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi almanın bence vakti geldi. Ve aldım.
Naga seçmek. Hep Murloc. Naga seçmek mantıklı ya. Şimdi artı 6 ne yapalım? Şunu bir atalım mı? Şunu bir atalım. Taunt yapmak. Şunu taunt yapsak mı arkadaşlar ya? Yapalım. Taunt yapalım bunu. Artı 6 hit de alsın. Diğer tur yenilmiştim ben. Şuradan 5 gold'umuzu bir alayım ben bir.
That'll do some damage.
Devam. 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 Devam değil. Bir dur. Tamam, böyle bir kalsın arkadaşlar. Bakalım. Şu adamı bilmiyorum.
Have a good battle, friend.
Bakacağız. Beni alabilecek mi? Yani. Bu sefer de bırakın da oyunu ben alayım. Evet, güzel. Adam birinciymiş. Onu yenebildik. Bu bizim için bir gösterge arkadaşlar. Yani güzel bir duruma gelmişiz.
Your minions really pulled their weight.
Ölü bir herifle oynuyoruz. Spellcraft'ı, copy'ler falan filan. Hemen yeniliyorum.
Now we're in business.
Şimdi bakın, can kazanmak var işin ucunda. Başka can kazanmak daha önemli ya. Değil mi? Can kazanalım. Evet, bir daha Murloc var mı? Murloc arayalım. Bir daha. Evet, yine Murloc yok. Şimdi şunu satmak istemiyorum ya. Gerçekten, ama şu bence gereksiz. Discover and Naga. Naga discover etmek. Şunu bir satalım arkadaşlar. Bunun değeri çok güzel de. Evet, bir Murloc var. Evet, bir kombatı bekleyelim. Durumlar ne olacak?
You can still make a comeback.
Evet, adam öyle olduğu için oyundan 3 kişi gitti. Zaten bir kişi gitmiş. Şimdi birinciyle oynuyoruz. Bu bizim için önemli bir durum. Ya bu 16 16 güzel. Minyon alırsan diyor. Şimdi bir dakika. Bu şimdi Battle Cry'ları mesela bunu sattım. Bu durdu. Şimdi mesela bunu verdim. Bunlar 4. Ha, bir tane daha kazanıyor. Oo, çok güzel. İyi bir durum. Evet, Naga. Hayır, maalesef bu 3 dedik bunu. Güzel oldu.
En soldaki minyonun Battle Cry'ını çalıştırıyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar şunu satsak mı ya? Şunu bir satalım. Şunu da bir satalım. Şu valla 16-16 güzel atağı var. En soldaki arkadaşım Battle Cry'ı çalışması için bu ne? Start to combat, gain the stat of the alt minion in your hand. Ha, evet güzel. Diyor ki anladım. Bu en soldaki minyonun Battle Cry'ını çalıştıracak. Arkadaş. Yalnız çok şeyim var ya benim. Elime doldurmam lazım. Elimi doldurmam lazım. Evet, combat başlıyor. Bakalım durumlar ne olacak.
Still make a comeback.
Evet arkadaşlar, kazandım. Birinciyi yendik. Bu bizim için güzel bir durum. Elindeki minyonlar kadar wow, çok iyi. Değeri çok güzel. Şimdi
Your minions really pulled their weight.
ya bana bayağı <laughs> minyon var. Elimde minyonlar da doldu taştı inanın. Şimdi bir daha yenileyelim. Şöyle daha manyak bir murlok var mı? Ya arkadaşlar şunu aslında satsak mı ya? Bunu keşke elime alıyor olabilsem. Böyle eline alma olsa değil mi? Çok güzel olur. Şimdi buradan 2 health kazanacak murloklarım. Şimdi bu buranın gereği var mı ya? Merak etmiyor değilim. All minion type. Ya valla şuradan bir iki atak verelim. Şunu bir yollayacağım ya. Bir dursun o. Şimdi bu murlok. Evet, bir yenileyelim. Bir şöyle gezintiye çıkalım. Taunt. Battle Cry. Murloc var. Spellcraft. Mantıklı mı? Evet, Spellcraft mantıklı arkadaşlar.
Go big or go home, I always say.
Bence çok mantıklı. O dur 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 bir dur.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Ya hayır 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 hayır. Gelsene buraya. Evet, hızlıca bir panikle bir şeyler yaptık. Şimdi bu minyonlar zaten canavar olacak.
You're doing great out there.
Bakalım durumlar nasıl.
Evet arkadaşlar. Şansı yok. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şu minyonlar manyak ya. Bu minyonların özelliği şu: elinizdeki minyonların değerlerini topluyor ve oyun Start Combat'ta kendine ekliyor. Çok manyak şeyler olmuş. Evet, adam 18 vurduk. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir
Your minions really pulled their weight.
ölü bir kişiyle oynuyoruz. Of, bunu alalım. Yani yerde şu an burada çok manyak bir şey var. Durum var o yüzden. Şimdi ben bu arada bunu hiç kullanmadım. Yani bunun Battle Cry'ları daha böyle güzel şey varsa kullanabiliriz. Evet, şu. Şimdi ben buradan ne satayım ki? Bunu gerek yok aslında ha buna. Değil mi? Ya buna hiç gerek yok. Şunun Battle Cry'ını kullanalım. Buradan Murloc Discover edelim. Mesela. Mesela. Değil mi? 8. Şimdi iki tane daha. Evet. 1 2. Bye bye. Bye bye. Oho, çok iyi. Oo, arkadaşlar müthiş ya. Gerçekten müthiş. Şimdi bu Battle Cry'ını diğer tur çalıştırırız. Ben böyle bir dursam mı ya? 8. Kaç minyonum var bu arada? Elimde minyonlarım 9 tane mi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne alınır ki?
Go ahead and hire one of these recruits.
Valla Murloc'larla oynamak gerçekten keyifliymiş. Bayağı keyif aldığım bir oyun oldu. Mesela bir tane daha alalım. Murloc, Murloc. Murloc yok, evet. Ha, Murloc gerek yok. Tamam. Evet, bir diğer kombatı bekleyelim arkadaşlar. Durumlar ne olacak bir göz atalım.
I think you can win this thing.
Ya şu minyonlara bakar mısın ya? Canavar yani. Gerçekten bir canavar oldu. Evet, burada büyük ihtimal iki kişi kalır mı? Büyük ihtimal iki kişi kalır. Onlardan bir tanesi biz olabiliriz.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Ha, elim full ya. Hayır ya. Elim full. Elim full, çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar şuna mı Death Rattle versek? Var mı başka 2 heal kazanmak? Şunun Death Rattle'ı iyi ya. Şimdi şöyle turlayalım, gönül gezdirelim. Ya bundan bir tane daha yakalarsak güzel olur. Tabii yakalarsak. Bran. Bir tane daha Bran yani. Yani. Hiç bence olmaz o. Bir tane daha Bran olmaz.
Evet, tekrar yeniliyorum. Buna hiç gerek yok. Şu Discover eden Murloc yok mu ya? Evet, bu. Soldaki minyonu, Battle Cry'ını bir şeyler yapar diyor. Bran'ı alsak mı? Bence yeter ya. Gerçekten yeter arkadaşlar. Şimdi şunu bir alalım. Ama almadan şey yapalım ya, değil mi? Şunu koyalım. Başka. Tamam. Şu end turn. Ha, end turn diyor. End turn'u falan boş ver ya. Şunu bir sat. Şunu bir de oynayalım. Şunu alalım. Böyle güzel. Tamam. Bunu alalım.
I like where you're going with this.
Evet arkadaşlar, combat başlıyor. Gayet çirkin minyonlarımız oldu.
I think you can win this thing.
Bakalım yenebilecek mi bu adam bizi? Oo, çok manyak bir. Sen ne yaptın ya? Başkan. Evet. Gördüğünüz gibi o potionlar adamı öldüren noktalar ve büyük ihtimal adam şu an bana <laughs> sövüyordur. Ama üzgünüm dostum yani. Sen öyle değerde minyonlar yapma ya. Çok yapmışsın. Evet, Murloc'larla oynamak keyifliydi. Bir an çalkalandık. Alır mıyız almaz mıyız diye.
You're good at this.
Bakalım bu adamı alır mıyız almaz mıyız? Evet, bunu alalım bir. Çok önemli değil. Şimdi şunu bir satalım biz. Şuradan Discover. Şunun Discover'ı güzel. Şunu satalım. Bir daha Discover. Şunu Discover. Şunlar bir üçlenseydi ya. Şuna Discover. Sat. Şu Discover.
It's good to get some minions in play.
Vallahi sat satmıyor. Evet şöyle. Güzel. Şimdi başka devam edelim dostlar. Oo evet. Çok güzel. Çok güzel.
Exactly what you were looking for.
Evet. Bu da mı üçlüyor yoksa? <laughs> Hayır ya ki.
Exactly what you were looking for.
Ama sola koyacağım end turn bu. End turn. Evet. Naga'yı boş ver. Evet. Hayır. Hayır hayır hayır. Ne koyacağım?
Ne koyacağım ya? Şunu bir koyalım ya. Dursun. Evet, bilmiyorum. Böyle gönül gezdirdim arkadaşlar. Çok kasmadım. Bakalım ne olacak.
Think you can win this thing?
Adam yenebiliriz mi? Of. Abi ne yaptın sen ya? Şu an hesaplıyor, benim kaybedeceğimi söylüyor bu arada. Ya şu inanmıyorum ya. Baştaki minyon ölmedi arkadaşlar. Baştaki minyon ölmedi. Şunun Deathrattle'ı gidecekti oraya. <laughs> Gitmedi, evet. İkinci olduk arkadaşlar. Oyun gayet keyifliydi. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle şey gibi hissettim. Hani fakir adamlara <laughs> çok para verirsin de ne yapacağını bilemez ya. Aynı şekilde benim de oldu. Keyifli oldu. İkinci olduk ve artı 257 ilerleme puanı aldık. Bu bizim için çok değerliydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Murloclar gerçekten çok çılgın <laughs> yaratıklar. Çok çılgın kompozisyonlar oluyor. Oyun sonuna kaldıkça minyonların da değerlerini, büyüdüğünü unutmayın. Hearthstone'cu kanalına abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.